İyi pazarlar ODAŞ günlük grafik. Ee, tabi ODAŞ on beş Eylül şuralarda bir yerde bir videosunu yapmıştım. Yani bir yükselen akıma çeviremedi direnç kırıp. Ee, orada yirmi desteğini kırdı. sekizi kırdı, elliyi kırdı. Bunlar net satış anlamına geliyor zaten kısa vade için. Ve desteğe doğru artık geldik. Yani bir otuz altıda haftayı kapattık. Dipte bir otuz üçü gördük. Biliyorsunuz burada bir yirmi sekizi takip ediyoruz dipte. Yani bir yirmi sekizin üstüne bir dip, yeni bir dip gelirse altında bir yirmi sekizin o net satıcı demek. Ee, kısa vade biraz daha negatif bir anlam taşıyor açıkçası. Ee, onun için bir yirmi sekiz burada önemini koruyor. Yani orası kırılmadıkça burada bir sağa yayılma görebiliriz. E, altta bir yatay bant olur. Her şey olur. Neticede dönüş de buradan olur. Satış olmazsa, yani bir şey düşemiyorsa elbet bir zaman gelir. Her şeyin bir zamanı gelir. Orada bir yukarı hareket yapabilir. O yüzden önemli alan bir yirmi sekiz, onu söyleyeyim. Şu an tabi biraz mesafe var arasında bir yirmi sekizde hafta, yani fena bir yerde kapanmadı. Gene bir otuz altıda toparladı. Yakınlaşırken yine bir otuz civarlarında alımların geldiğini gördük ODAŞ'ta. Ya o şey de tabii kullanılır mı? O akla gelebilir. Böyle çok yeni giren varsa, ya ben desteğe yakın aldım falan diyen varsa o bir otuz civarları da bakın. bir otuz, bir otuz bir de kullanılabilir. Yani çok yeni arkadaşlar için tabii. Yani yukarıda kalan için zaten burada bir şey yok. bir kırk bir, e, şimdi bir otuz sekiz ve bir kırk bir iki tane takip edilmesi gereken bölge. Bir an evvel bakın bir kırk birin üstüne çıkarsa o iyi olur. Yani hemen e, böyle hızlı bir hareketle pazartesi salı üstüne kapat. Neden iyi olur? Bakın sekiz yirmiyi kesti. Yani beş, önce beş kesti tabii de beşi koymuyorum. Gerek yok beşi koymaya. Ee, burada sekiz gün ortalaması yirmi günün elli günün altına düştü. Şimdi yirmi günde elli günün altına girdiği zaman o e, tabii e, hacim, özür dilerim, hareketli or, e, fiyat ortalamasıyla tabloya bakanlar için, ki piyasada bakar genellikle, çok olumlu bir şey olmuyor. Yani bütün kısa vade ortalamalar uzun vade ortalamaların altına dalmış oluyor. O da tabii bir satıcı demek, net satıcı demek, akıma dikkat et demek. Aşağı yönlü destek buluyorsa bile aşağı yönlü bir akım e, ihtimalini kuvvetlendiren bir görüntü oluyor. Şimdi bu sağa yayılırsa bazen bunlar da iç içe girer iyice. Yani bir bakarsınız artık birer kuruş kalmış aralarında. Henüz şeyde bu yok. Tam olarak böyle bir tabloya sahip değil ODAŞ. O yüzden bir kırk birin üstüne tekrar kendini kısa vadede atarsa e, sekizi de çeker yanına. E, yirmi günde biraz yukarı kalkmaya başlar. O biraz daha şey olur. Ya olumlu bir mesaj olur diye düşünüyorum. Yukarıda tekrar bakarız yani. E, bir elli üç elli iki civarları bir direncimiz var burada, biliyorsunuz orayı kırdık. Yani bir altmıştan döndük. bir altmış zaten burada yine takip edilebilecek bir alan da aslında bir altmışta şu sol taraftaki alana denk geliyordu. Ee, orası da bir ara bir direnç olarak oradan bir hareket gördük neticede. Dolayısıyla yukarıda dirençler eğer bir sıçrama yaparsa böyle tekrar takip edilir. Tabii o bir altmış civarı önemli. Bundan sonra yeni bir tepe yaparsa bir altmışın üstüne bir tepe görürsek bir anlamı var bu işin.
Şimdi kısa, kısa vade iyi akımlar. Bakın bir yirmi sekizden geliyor. bir altmışa tamam, yukarıda kalan arkadaş için hikayede bir önem arz etmiyor oraya gelmesi ama şimdi şu aşağıda bunu maliyetlenen bir piyasa var. Yani onlar için kötü de bir kar değil arkadaşlar. Hisse başı otuz kuruş baktığınız zaman, yani yüzdesi olarak bakarsanız yüzde yirminin üstünde, yirmi beşe yakın bir şey var orada, kar var. Yani o karı piyasa bu iklimde alır. Yani geçen sene olsaydı almazdı. Ağız burun kıvırıyordu herkes yüzde yirmi yirmi beşe. Ya işte yüzde yüzler ne yüzde yüz kesmiyordu. Yüzde üç yüzler, iki yüzler onları kovalıyordu piyasa. Şu anda onu da söyleyeyim yani böyle çok e, küçük hareketler satış fırsatı yaratıyor borsada. Yani o da için değil sadece, pek çok senet için öyle. Yani öyle yüzde yirmi, yirmi beş, on günde aldın, yirmi günde aldın. Bunlar piyasa için şu an büyük paralar. R S I aşağı keseli çok olmuş zaten. Ee, yine M A C D de burada sat kesmiş. Ne zaman? on Eylül civarlarında, on on bir Eylül'de sat kestiğini görüyoruz. Onların o durumları hala geçerli, devam ediyor. Tabii bu aşağıdan bulduğu şu destek de yani çok bir destek hattına yakın. Orada gene alımlar gelince biraz düzeltmişler boyunlarını. Yani şöyle ağzı yüzü düzelmiş bir grafik şeylerin, göstergelerin. Biraz o bir kırk birin üstüne çıkış olursa bunlar tekrar burada al kesebilir. Takip etmek lazım. Yani bir kırk bir direnci kısa vade geçiliyorsa ve üstüne göstergelerde dönüyorsa, tabii hacim de e, biraz e, alıcılı şekilde, burada hacim devam ediyor, onu söyleyeyim. İşlem hacimleri arttı ve devam ediyor ama bir türlü alıcılı bir şekilde büyüyemiyor son zamanlardır. Alıcılı bir hacimle beraber daha yukarı hareket edebilir. Tabii çok beklenti vardı, çok haber oldu. E, bu beklentiler gerçekleşti falan. Hatta da gerçekleşmeden de hızlıca satıldı maalesef. Herkese iyi haftalar.